Muhsin Yazıcıoğlu ve beş arkadaşının hayatını kaybettiği olayın soruşturması kapsamında geçtiğimiz günlerde özel yetkili Malatya Cumhuriyet Savcılığı'na Büyük Birlik Partisi kurucularından Emrullah Önalan, Muhsin Yazıcıoğlu'nun ölmeden önce görüntüsünü izlediğine ilişkin ifade verdi. Önalan görüntülerle ilgili Cihan Haber Ajansı'na çarpıcı bilgiler paylaşırken görüntüyü sekiz ay kadar önce izlediğini söyledi. Kaynaklarım bana helikopter düştükten sonra Muhsin Yazıcıoğlu'nun infaz görüntülerinin olduğunu söyledi. O görüntüleri bana verin, gereğini yaparım dedim. Yani savcıyla paylaşacaktım. Bunun üzerine seni öldürürler, yaşatmazlar gerekçesiyle vermediler. Öyle bir korkum yok, Muhsin Bey için inandığımı yaparım dedim. Görüntünün olduğuna ilişkin bilgi hiç aklımdan çıkmadı. Aradan birkaç ay geçtikten sonra en azından görüntüyü vermiyorsanız bile bana izlettirin dedim. Söz konusu görüntünün on beş saniye gibi bir bölümünü izlediğini söyleyen Emrullah Önalan, Muhsin Yazıcıoğlu'nun başında üç kişinin bulunduğunu belirtti. Israrlarıma karşılık sisli bir havada çekilmiş çok kısa bir kayıt izlettiler. Muhtemelen görüntüyü çeken kişi yürüyordu. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun elleri havada sanki son bir kez dua ediyormuş gibiydi. Arkadan çekilmiş bir görüntüydü. Açıkçası profesyonel çekilmiş bir görüntü değildi. Cep telefonuyla ya da boyundan askılı olan amatör bir kamerayla çekilmiş. Yürürken çekilmişti. Yürürken çıkan ses görüntüye yansıyordu. Üstelik hareket halinde bir görüntüydü. Muhsin Yazıcıoğlu'nun sırtı dönük, üç kişi başında duruyordu. Üzerinde beyaz gömleği vardı. Gizli çekilmiş bir görüntü gibiydi. Uzun bir görüntü olabilir ama bana sadece yaklaşık on beş saniyelik bölümü izlettiler. Kaynaklarının kendisine görüntüdeki ekibin özel kuvvetler ve NATO kaynaklı bir ekip olduğunu da söylediğini iddia eden Emrullah Önalan, o ekibin içinden birinin görüntüyü sızdırdığını öğrendiğini aktardı. Kaynaklarım görüntüdeki şahısların özel kuvvetler ve NATO kaynaklı bir ekip olduğunu söyledi. Orada olup görüntüyü sızdıran şahsında burada görevliydim. Ama biz ne yaptığımızı bilmiyorduk. Bize bir görev verdiler. Görev yapıldı. Ama daha sonradan vicdanen rahatsızlık duyuyorum. Bu yüzden bu işin açığa çıkmasını istiyorum dediğini öğrendim. Kendi adıma risk alarak ayrıntılı şekilde özel yetkili Malatya Cumhuriyet Savcılığına ifade verdim. Öte yandan Emrullah Önalan'ın söyledikleri Yazıcıoğlu ailesi ve Büyük Birlik Partisi yöneticileri tarafından Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'e sunulan belgelerle örtüşüyor. Daha sonradan soruşturma kapsamında gizli tanığın Hava Kuvvetleri Komutanlığı, M Y modülünden elde ettiği belgeleri Cihan Haber Ajansı yirmi dört Mayıs iki bin on iki tarihinde Yazıcıoğlu'nun helikopterine yüz altmış dakika sonra ulaşıldı başlık altında yayınlamıştı. Söz konusu haberde gizli tanığın iddiasına yer verilmişti. İddiaya göre Yazıcıoğlu'nu taşıyan helikopter on beş sıfır üçte düştükten sonra on yedi kırk ikide J kodlu helikopter enkaz bölgesinin üç yüz metre uzağına iniş yapıyor ve on yedi kırk dokuzda kalkış yapıyor. Güney Kıbrıs Rum yönetimi istikametine doğru uçuşunu gerçekleştiriyordu. Aynı kodlu bir başka helikopterse on yedi kırk yedide enkaz bölgesine iniyor ve ne zaman kalkış yaptığı bilinmiyordu.
Helikopterin düşmesi sonucu hayatını kaybeden gazeteci İsmail Güneş'in otopsi raporunda Güneş'in dört ile altı saat arasında vefat ettiği belirtiliyordu. Gazeteci Güneş'in uzun süre telefonla görüşmüş olmasına rağmen otopsi raporlarında çenesinin kırık olduğu da ortaya çıkmıştı. Güneş enkazın altı yüz metre aşağısında bulunmuştu. Öte yandan Büyük Birlik Partisi lideri Muhsin Yazıcıoğlu, helikopter düştükten üç gün sonra enkazın yirmi beş otuz metre uzağında yüzüstü pozisyonunda bulunmuştu.